Evet, şöyle düşün yani hani böyle bir ortamdasın.
Hı hı.
Hafif puslu, hafif inceden bir gergin bir ortam. O dedim güzel, hani uzunca da süre çalışıyor, tamam iş yapıyor. Ondan sonra o ayarladığım production'ın kopyası olan ve boş olan database'e girdim, baktım.
Hı hı.
İçinde bir şey yok. Dediğin şey e, geldi. Yani bir sıcaklık geliyor ama o sıcaklığı gelişini hissedebiliyorum, tamam mı? Ben bayağı böyle masanın başında, hatta iki elimin masada izi çıkmıştı yani. O proje benim için detaylı son noktadır.
Merhaba arkadaşlar, Teknasyon'la Kesin Yaşanmıştır'ın on birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Ferhat Üstündağ. Ferhat'la çok uzun zamandan beri tanışıyorum. Hatta benim juniorluk zamanlarımda bana çok hayatımda yani çok etkili olan ins-, insanlardan birisi. Çok şey öğrendim kendisinden. Ee, bugün de onu konuk almak benim için böyle bir, e, gurur verici bir şey. Ee, hoş geldin Ferhat.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın abi?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Uğraşıyoruz, koşturmaca.
Ee, Ferhat, sen de istiyorsan kendini tanıt çünkü böyle çok, e, piyasada bilinmeyen, sosyal medyada aktif olmayan insanlar olduğun için insanlar seni tanımıyordur muhtemelen.
Evet,
Birazcık kendinden bahset, neler yapıyorsun?
evet. Ee, biraz başlangıcına gidebilirim. Belki iki bin altıdan beri aslında sektörde bulunmaktayım. Genellikle de, hatta genellikle değil, çoğunlukla e, data e, backend tarafında görev aldım.
Hı hı.
E, belki firmamızdan dolayı, belki şeylerden dolayı DevOps tarafım da aslında e, çok güçlendi zaman içerisinde.
Hı hı.
E, şu anda da Teknasyon firmasında e, I T direktörlüğü yapmaktayım.
Süper. Ee, beraber çalışıyoruz zaten Tek-, e, Teknasyon'da Ferhat'la oldukça yoğun şekilde.
Evet,
Ee, Ferhat çok uzun zamandır, yaklaşık yirmi yıldır, yani yirmi yıl olmamış da yirmi yıla yaklaşmışsın. Ee, yirmi yıldır sektördesin diyebiliriz.
evet,
Bu süreçte tahmin ediyorum, hatta bizim beraber yaşadığımız da birçok şey var.
doğrudur.
Ee, olaylar var. Böyle başımıza gelen. Eskiden tabii çok fazla böyle şu anki gibi korumacı bir yaklaşım yoktu. Şu an daha işler biraz daha kontrollü gidiyor aslında eskiye göre.
Evet.
Dolayısıyla senin de anıların olduğunu düşünüyorum bu konuda oldukça bize anlatacağın.
<laughs> Doğrudur. Ee, özellikle mesela şeyden e, şeyi çok bahsetmek isterim. Teknasyon'la beraber e, yaşadığımız mevzu vardı.
Aha.
Hatta birkaç defa da anlattım ama e, şirketteki arkadaşlar bilir.
Hı hı.
Burada tekrar etmiş oluruz. Hatta ilk altı ayımızda e, biz yazılım olarak ve database olarak bir e, geçiş süreci yaşadık, tamam mı?
Hı hı. Evet.
E, yani Teknasyon'un hali hazırda zaten servisleri vardı. Bu servisleri bir geçiş sürecine sokmak istedik.
Hı hı.
E, tabii bununla beraber bir sürü yazılım, bir sürü database, bir sürü data migration'ı, milyonlarca satır vesaire vesaire. Yani böyle bir hani şey bilirsin ya, ev taşırsın da böyle her yer her yerde denir ya.
Evet, evet. Evet, evet.
Öyle bir ortam hayal et. Ondan sonra biz işte bir şeyler yapıyoruz. Kısmen Bazı servisler production'da e, stop olmuş durumda. Tamam mı?
Hı hı.
Yani evet, şöyle düşün, yani Teknasyon kardan zarar ediyor.
Çalışmıyorlar.
Hani böyle bir ortamdasın.
Hı hı.
Hafif puslu, hafif inceden bir gergin bir ortam.
Evet.
Ee, şimdi bu ortam olunca haliyle ben de kendi kendime dedim ki ya dedim bu geçişin bir provasını yapayım. Tamam mı? Yani geçiş gecesinden önce, geçişten önce bir provasını yapayım.
Hı hı.
Ee, bunun için kendi kendime dedim ki işte bir script hazırladım. Ee, eski database'in vesaire bir dump'ını hemen otomatikman alıp bir takım çeviriler yapıp yeni dataya uygun hale getirecek şekilde bir şeyler yapacağım.
Tamam.
Ve bunun süresini ölçeceğim, kendimce böyle bir sürü şey hazırladım. Tamam mı? Olay anına önceden hazırlık için. Ondan sonra bir e, bu script'te oturdum, çalıştırdım. Gayet de güzel.
Tamam.
Hani bilirsin, script'i çalıştırınca anında biterse abi sorun var diye anlarsın. Çünkü uzunca bayağı da çalışmaya başladı.
Evet. Tamam.
E, komut satırı kaldı.
Süper.
Çalışmaya başladı. Ondan sonra e, bir elli dakika falan geçti. Bu arada ben bunu çalıştırmak için production ortamının database'in database'in bir kopyasını oluşturdum.
Hı hı.
Dedim ki bunu production'a yapmayayım.
Tamam. Tamam.
Ve ilgilendiğim ilgilendiğim tablolar da müşteri tablosu customer, bizim tüm müşterilerin olduğu subscription, hangi müşteri hangi servise abone ve bir de borç tablosu, balans tablosu, hangi müşterinin hangi servise ne kadar borcu var.
Mantıklı. Tamam. Tamam. Tamam.
Üç önemli tablo. Milyonlarca satır data.
Tamam. Sen bunun scriptini de- demo kopyasını çalıştırıyorsun.
Anlatamam sana. Aynen. Böyle dump falan, dump falan aldım öncesinde ki hani e, dump'ın üstünde değişiklikler yapıp şey yapacak.
Tamam.
E, dump olarak çalıştıracak.
Tamam.
Yani teker teker database işlemi yapmayayım dedim. Daha hızlı olması açısından.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra neyse script'i çalış.
Bu elli dakika falan çalıştı.
Tabii elli dakika falan çalıştı. O dedim güzel, hani uzunca da süre çalışıyor. Tamam iş yapıyor <laughs> algısı oluştu.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra ee, o ayarladığım production'ın kopyası olan ve boş olan database'e girdim, baktım.
Hı hı.
İçinde bir şey yok.
Değişen bir şey olmamış.
Evet. elli dakika boyunca çalışan bir şey var ve değişen bir şey yok. Ee, ondan sonra ee, dur yok daha hiç tam aynen masum köylü.
Şuradan şöyle bir beyaz ter akmaya başladı. Akmadı mı?
Ee, her Türk geliştiricisi gibi aynı şeyi bir daha yapıp farklı sonuç almayı bekledim ve ben bir daha çalıştırdım. Ve bu sefer çalıştırırken loglarını falan açtım.
Tamam.
Dedim ki hani ya demek ki bu bir, şey, bir yerde bir hata attı.
Tamam. Bir yerde takılıyor.
Ben de çok emindim. Hani script'te herhangi bir log eklememiştim vesaire. Neyse uzatmayayım. Logları çalıştırdım. Gayet de güzel. Şunu şunu çalıştırdım, bunu yaptım, bunu buraya insert ettim, bunu buradan aldım vesaire vesaire.
Hepsi çalışıyor görünüyor.
Bütün data. Ben yine bir elli dakika güzelce bekledim.
Tamam.
Yine <laughs> yine o hedefteki tabloya baktım ve bomboş. Şimdi o anda o dediğin şey e, geldi.
Enteresan.
Yani anlatamam. Yani production database'ine geçtim. Baktım oradaki tablo sayısı, data sayısı bitmiş. Yani benim sadece o elli dakika boyunca gelen kişiler kadar e, kayıt var. E, yani bizim o bütün e, şey gitmiş. Tamam mı? Benim o anda e, sana hani nasıl tarif ederim bilmiyorum ama şöyle düşün. E, Yani bir sıcaklık geliyor ama o sıcaklığı gelişini hissedebiliyorum, tamam mı böyle? Yani kademe kademe yüz vücudumda hareket ettiğini bile anlayabiliyorum.
Evet, anladım anladım. Kan, evet. Kan beynine doğru harekete geçiyor değil mi? <laughs>
Böyle kafayı kaldırdım. Ee, herkes ee, tabii tabii ofisteyiz ofisteyiz.
Bu arada ofiste mi oluyor bu olay? Aha, ofistesin.
Böyle herkes normal çalışıyor. İşte işlerini yapıyorlar pıtır pıtır ama <laughs> ben yani hani o duyguyu nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Neyse DevOps e, sistem admin arkadaşımızın yanına gittim.
Hı hı.
Abi dedim, bizim bu e, yeni production ortamının backup'ı var mıydı? Yok dedi. Geçişler
Bu arada DevOps o zaman DevOps diye bir şey yok. Sistem admin.
ya evet, sistem admin babında bir arkadaşımız vardı.
He, sistem admin. Aynen öyle diyoruz.
Hemen hemen her şeye bakıyordu.
Hı hı hı.
Ondan sonra ee, bunların dedim backup var mıydı dedim. Yoktu dedi. Niye dedim. Ee, şeyi bekliyorduk dedi. Geçişler bitsin. O her yer her yerde demiştik ya. Hani bir toz ve gaz dağılsın, ondan sonra e, backup'larına başlayacaktım dedi.
Aha.
O ne oldu ki dedi. <laughs> Ben de tabii mecburen utana sıkıla mevzuyu söyledim. Yani ilk o arkadaş duydu. Ondan sonra e, ne yaparız ederiz falan derken ben de ayaktayım onun yanında. Bir anda e, işte kata bir arkadaşımız geldi. Duyuru. İşte o gün de e, genel müdürümüz Dilan Hanım'ın doğum günüymüş. E, dediler ki işte pasta kesilecek, herkesi davet ediyoruz. O zaman da yirmi beş otuz kişiyiz falan herhalde, bilmiyorum, çok kalabalık değil. Çünkü herkesi dedim işte genel müdürümüz mecbur, ikimiz birbirimize baktık. Şeyle istemedim arkadaşlar. Ne yapalım, ayıp olmasın gidelim dedik.
Yiyelim bari.
Olan olmuşsa <laughs> yani yapacak bir şey de yok. Olmuş. Gittik böyle pasta kesiyoruz biz. Hani ben böyle kireç gibiyim. Bembeyaz. Ondan sonra iyi ki doğdun. Pastamızı da kestik yedik. İçimden şeyler geçiyor. Ya keşke bildiklerimi bilseniz falan diye böyle. Ondan sonra, ama şöyle düşün bak. Şimdi mesela bir eskiden hani mahalle arasında bakkallar olurdu ya.
Hı hı.
Onların böyle bir veresiye defteri olur. Yani çocuğun biri geliyor.
Evet evet.
O bakkal defterini alıyor, paramparça edip yırtıp atıyor. Elinde sadece son bir sayfa kalmış durumda. <laughs> Uzun lafın kısası biz e, tekrardan e, bu arada o bambaşka bir macera. Onu da tekrar datayı e, bir araya getirdik. Yani backup'ı olmayan e, tamamen sildiğimiz, kaybettiğimiz datayı logla
Hmm. Sen elindeki o backup datasını da bozmuştun değil mi? Yani iki, iki datası da bozmuş.
ya zaten o convert ediyor ve hiç yani e, o o da mesela e, eski orijinal e, yedeklenmesi gereken e, production'da çalışan datayı siliyor.
He.
Üzerine yazıp duruyor.
Ha, okey anladım.
Ve aslında koca bir database var ama o üç tane tabloyla iş görmüş oluyor ve sadece senin elinde elli dakikalık bir data kalmış oluyor. Güncel. Son kullanıcı bir yandan işlem yapıyor ya yani.
Ha, okey anladım.
Son kullanıcının yaptığı işlemi kaybetmiş oluyoruz. Yoksa hani e, o backup'tan alacağımız şeyler duruyor elimizde.
Ha, okey tamam.
Ee, biz bir şekilde işte aslında bir şekilde dediğim uygulamanın loglarından. Yani buradan logun önemini, yani bizim için log kanun gibi bir şey oldu yani. Hani mutlaka bütün projeleri nereye gidersek girelim mutlaka loglamamız lazım. Log görmeyince benim elim ayağım titrer böyle projelerde. Yani projenin ilk server server'a gir evet, evet, çocuk <laughs> server'a gireyim böyle loglar yok.
Geçmişe dönük bir travması var bunun.
O lan ne oluyor burada? Hani proje nasıl çalışıyor falan diye sorgular.
Ee, böyle bir şey yaşadık. Ee, gerçekten bizim için e, acı bir tecrübe oldu. O günden sonra da zaten hani backup olsun, logumuz olsun e, hiç durdurak vermeden her şeyimizi almaya çalışıyoruz, yedeklemeye çalışıyoruz diyebilirim.
Süper hikayeymiş ya. Yani loglardan toplamanız da ayrı bir hikaye bu arada.
Evet. Zaten şöyle söyleyeyim sana, loglarımız gerçekten çok iyiydi. Yani üst düzey, yani kalem kalem herkesin ne yaptığını debug info seviyesinde loglamışız. Onları tekrar parse ettik. Bu arada onları parse ederken yeniden yeniden daha hata yaptık. Çünkü bir sürü kural var. Yani sen zaten bir yazılım yapmışsın.
Aynen.
O yazılım o datayı işleyip bir şeylere çeviriyor.
Hı hı.
Onun bir logu var. O logu tekrar parse edip yazılımın bir kısmını, bir takım logic, yani business logicleri oraya da eklemek durumunda kalıyorduk falan. Onları unutuyorduk vesaire vesaire. Oradan da bir iki üç günlük e, maceramız oldu. Tekrar toparlamak adına diyebilirim.
Evet, şey diyordun. Ben masumum noktası.
Ha tamam.
<laughs>
Doğru. Ma kendimi aklamak için güzel, <laughs> güzel yıllar sonra bu iş çözülsün.
Evet. Fırsat.
Şimdi e, peki ne oldu? Ben bir dump almıştım, tamam mı? Orijinal database'den şemasını.
Evet. Evet. Doğru.
O database'i, database'in orijinal production database'i dump'ını alırken ben bir sürü yıllar boyunca MySQL Client, Client MySQL'le çalışıyorduk. MySQL Client konusunda hep bir muzdariptim. Bir şeyi kullanıyorum, onun orası hoşuma gitmiyor. Bir şeyin administration'ı hoşuma gitmiyor.
Evet.
O günde ne hikmetse hiç pratikte kullanmadığım MySQL Workbench ile yapayım dedim, tamam mı?
Of, o da çok kötü bu arada ya arayüzü.
Yani lan dedim ki MySQL'in kendi ürünü hani iyi olmalı falan.
Gerçi ben beğenmiyorum yani.
Böyle kendimce böyle bir imaj e, oluşmuş. Normalde hiç kullanmıyorum pratikte.
Hı hı.
Tamam, o gün onunla dump aldım. Abi dump'ı evet şu yani kendi kendime tribe Ondan sonra ilk satıra hani dump'ın içerisinde bilen bilir bir use database satırı ekliyormuş.
Önemli bir iş yapıyorum. O zaman önemli bir alet kullanayım. <laughs> Evet, evet.
Tamam mı? Normalde benim günlük olarak kullandığım diğer client'larım aldığım bu komple database dump'larının hiçbirinin başına database'in kendisine use.
Ha,
Tabii ben de kendi user'ımla yaptım işlemi. Kendi user'ım da e, bütün database'lere bağlanabiliyor.
evet anladım.
Ben aslında diğer database'e connection açmıştım. Hazırladığım geçici ortama.
Hı hı.
Ama dump'ı çalıştırınca o birinci satırdaki use database deyip tekrar bütün işlemi eskisine dönmüş.
Eskisine dönmüş. Hmm.
Ee, <laughs> böyle bir şeyim var.
O yüzden
Bilmiyorum, buradaki sorumlu, <laughs> sorumlu MySQL Workbench sorumlularına buradan seslenmek istiyorum.
burada sorunum Workbench.
<laughs> Evet, böyle bir e, şeyimiz var.
Sizin yüzünüzden. Bu arada şeyde bilmiyorum şu an ne kullanıyorsun da DataGrip var biliyor musun?
Evet, DataGrip ama
DataGrip'te Production Log diye bir şey var mesela, hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorsun. Öyle şeyleri var.
aynen o kitleyebiliyorsun. En son sen işlemlerini hepsini yaptıktan sonra tamam şimdi gönder, commit mantığı gibi biraz şey yapmışlar.
Evet evet.
Gayet güzel. Ama biraz bende daha çok administration kısmı gerekiyor.
Hmm, anladım.
Açıkçası DataGrip belki güncel bakmadım aslında. Son bir iki senedir bakmadım. Ee, administration kısmı bir tık zayıf geliyordu bana. İstediğim kıvamda değildi. E, o yüzden DataGrip'i çok kullanmadım ama geliştiriciler arasında bir numara diyebilirim yani.
Evet.
Bayağı güzel alet.
Evet.
Ben de kullanıyorum bu arada.
Bu şekilde.
Ee, güzel abi ya. Şey e, güzel derken tabii deneyim olarak güzel bir deneyim yani.
<laughs> Evet. Evet. Ya birçok şey kattı yani.
Herkesin edinmek istemeyeceği.
Yedeğinden, logundan, şundan bundan anlatamam size. Yani o kriz yönetimi ne yapacağız? Soğukkanlılık olacak mı?
Tabii.
Şey olacak mı? Nasıl yapacağız? Nasıl çözeceğiz? Bunların hepsi birer tecrübe.
Doğum günü pastası da yediniz ama o sırada yani.
Aynen, aynen. Kutlayarak hem hem ağladık hem gittik yani. Öyle bir.
Süper, evet. Şu an yiyorsunuz ama birazdan göreceksiniz diye.
Hatta diğer hatta <laughs> Dilan Hanım'ın her doğum gününde biz şey yapmaya başladık böyle kendi aramızda tabii sonraki senelerde temsili da, drop database çalıştırıyoruz böyle.
Hı hı.
Kendimize ufak da böyle bir etkinlik.
Ha, onu şakaya da çevirdiniz yani.
Aynen şaka şey, böyle bir şey yaptık.
İyi. Kurtarabildiğiniz için.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet abi, vallahi enteresan bir hikaye.
Evet.
Peki şeyi soracağım. Ee, yani diğer hikayelerini de dinlemek istiyorum bir yandan. Ee, diğer hikayelerin de benzer mi böyle database ve- vesaire daha?
Yo aslında yo database'lik bir şey yok. Şey vardı. Şöyle şimdi proje geldi. Bana sadece projenin logosu geçti. Bunu bir operatöre yapıyoruz.
Evet.
Operatör sipariş etti bu projeyi. Ee, projenin logosu geldi tasarım namına. Yani o zaman backendçiyim diye dolaşıyorum ama yani H T M L, JavaScript, C S S her şey var.
Hı hı. Hepsi. O zaman zaten şey ya abi, Webmaster gibi yani.
Evet.
O zaman çok ayrı değildi bu işler.
Ya evet, evet, evet.
Yani ayrı ayrı gibiydi ama çok ismen ayrı değildi.
Database aynen, aynen. Database'i şusu busu her şeyi server'ını neyse uzatmayayım. Ee, ben bunun geliştirmesine başladım. Ama sorun şurada. Bu e, bir teknoloji fuarı var.
Tamam.
İstanbul'da düzenlenen o fuara, o fuarda bu operatör stand açacak ve bu bu bir şey.
Hı hı. Tamam.
E, o zaman daha Facebook'ta var ama Türkiye'de müthiş bir patlamasını yapmamış durumda. Hani yoncalar falan bilmem ne şeyler var.
Hı hı. Evet, çok çok yeniydi hatırlıyorum.
Sosyal e, ne diyorlar ona?
Çok yeniydi Facebook o zaman.
Sosyal arkadaşlık medya şey ort- proje platformları falan diyorlar. Öyle bir platform.
Evet evet.
Böyle arkadaşlık kuruyorsun, grup açıyorsun vesaire. Resim, müzik, video yüklüyorsun. İnsanlar bunları like ediyor. Yorumlar yazıyorlar, grup oluşturuyorlar.
Şeydi ya, Yonca'nın yabancı alternatifi gibiydi bizim için o zamanlar.
Evet, evet, evet. Evet. Böyle bir proje. Uçtan uca. Bu arada back office tarafı da var. Yani son kullanıcı için back office tarafı da var. Yani gruplar var. Grupların administration'larını yapacak insanlar var. Vesaire vesaire. Ee, tabii.
Böyle bir proje var ve bunu siz şeye yetiştireceksiniz bir yere.
Evet, yani bir deadline, hani deadline'ler ne olur? Bazen böyle sarkabilir. üç gün beş gün, yani bunun lamicimi yok.
Evet.
Operatör stand açacak, stand açacak şeyde, fuarda.
Yani
Ondan sonra o, o gün sabah orada çalışması lazım. <laughs> Yani test, testinden geliştirmesine kadar her şeyine giriştim. Baktım bir iki gün ofise gideyim geliyorum. Olmayacak hani. Ben acayip bir paniğe şeye kapıldım. Tamam mı? Bu iş yetişmeyecek yani. Hani bunun da şeyi yok. Ee, alternatifi yok. Ne yapayım?
hı hı.
Ben sadece evde kalmaya başladım. Tamam mı? Hiç ofise de gitmiyorum. Masayı da e, masamı da oturdum. Her şeyimi hazırladım. Neredeyse ben o masa orada orada yatıp orada kalkar hale geldim bir dönem.
Hı hı.
Ee, yani abartmıyorum sana. Hatta şey olmuştu. Bir tane flash player vardı.
Hı hı.
Ee, flash player'a ee, Bir JavaScript'te yönetmem gerekiyordu onu. O zaman jQuery, jQuery bir şey yok.
Hı hı.
Ve o imkanı sunmuyordu. Adamlara mail attım.
Hı hı.
Kardeşim böyle böyle bize bir yardımcı olun falan ama o riske girdim yani. Adamlardan mail gelene kadar ben başka bir çözüm bulamadım. Onu orada beklettim mesela.
Hı hı.
Allah sağ olsunlar e, o çözümü de sundular.
Cevap döndüler.
Aynen. Ben bayağı böyle masanın başında hatta iki elimin masada izi çıkmıştı yani. O proje benim için deadline'ın son noktadır. <laughs> Evet.
Çok iyi abi yani de şey bayağı yetiştirdin yani o projeyi.
Evet. Tabii tabii. O yetiştirdik testleri mesleri falan her şeyini kendim yapıyordum yani.
Her şeyi.
Bana bir tane logo verdiler yani.
Peki logodan.
Sol üst köşeyi de koydum yani.
Ya evet.
<laughs> Evet.
Ee, şu an hani o taraflarda da çok geliştik ya bu arada.
Evet.
Şu an o zamanlara göre kıyaslıyorum.
Tabii yani proje yönetimi şu bu hani testler şunlar bunlar şu an fersah fersah ilerlemiş durumdayız aynen.
Hani e, onlar yoktu o zaman. İleride. Evet. Şu an bir birçok agile.
Yani evet bir startup e, mevzusu biraz bazı şeylere kadir.
Evet evet kesinlikle. O zamanlar ama şey de yoktu gerçekten böyle proje yönetimleri vesaire.
Bir de heyecan da var yani. Bireysel olarak ben bunu kesinlikle şeyde görmüyorum. Hani ulan işte bir sürü çalışıyoruz da şuydu buydu gecemiz gündüz. Bir zevk de alıyorsun yani. Müthiş derecede bir insanın içerisinden geliyor yani.
Evet evet. Çünkü öğreniyorsun. Evet evet öyle bir öğrenme süreci de vardı.
Böyle de bir şey de vardı yani.
Evet abi çok. Bu arada şey dedim proje yönetimi falan dedin ya o zamanlar e, Mantis kullanıyorduk hatırlıyor musun Mantis'i?
Evet evet Mantis Bug Tracker.
E, Mantis Bug Tracker kullanıyorduk ve ben böyle ilk onu gördüğümde demiştim ki ya bu ma- muhteşem bir şey yani.
<laughs> Evet.
Çünkü şey yani bir iş processing proses e, görüntüsü çok kötü ama bu arada kullanışlıydı yani enteresan bir şekilde.
Ama görüntüsü iğrençti. Gerçi evet. Evet.
Hani böyle öncelikliler kırmızı çizgi falan oluyordu böyle.
Evet.
Normal bu table yani aslında baktığın zaman hani hiçbir olayı yok ve çok çirkin gerçekten.
Renklendirme falan. Evet. Evet.
Hani tasarım namına hiçbir şey olmayabilir.
Evet.
Tamamen developer dizaynı.
Evet.
Ama hatırlıyorum şu an mesela gözümün önüne geliyor. Kullanılıyordu yani bayağı
E tabii şimdi yani neden olmasın ki o zamanki şeyde e, bu tür araçlar mecbur kullanılır.
işimizi görüyordu. Şu anki gibi Scrum falan vesaire gibi şeyler yoktu.
Tabii. Yok yani onları yani o mefhumu da aslında belki de benim eksikliğim.
Kavramlar yok.
Şimdi ben e, doğrudan bilgisayar mühendisliğinden mezun olmadım. Matematik bölümü mezunuydum. İlk başta da kendime bunu çok handikap görüyordum aslında.
Hı hı.
E, yani birçok şeyi bilmiyorum. Hani ben yapabilir miyim acaba ilk e, sektöre girerken.
Hı hı.
Ama sonra da çok da bir benzerlik de gördüm.
Hı hı.
Yani bir bak şimdi biz matematik dersinde hani seriler, şunlar bunlar, limitler falan görüyoruz. Fonksiyonlar lan yazılım aynı. Loop'lar, döngüler, fonksiyonlar. Bir dakika yani bunlar aslında aynı.
Bakıyorsun aynısı.
Burada genel terim yapıyoruz. Burada seri yapıyoruz falan diye bir bir ayıkma geldi bana. Ondan sonra o şeyimi kendi içerisindeki kendimi baskılıyordum.
Çözdün orada. Orada açık ay- ayıldı.
Belki kendimi şey görüyordum, küçük görüyordum.
Evet.
Onu aştım diyebilirim kısa şey birkaç yıl sonra yani.
Evet evet. Kesinlikle katılıyorum ya. Ben de senden o bu arada çok şey öğrendim. Bu arada benim Ferhat'la şöyle bir anım var. Ben anlatayım arada. Ee, bu bir patlama hikayesi de şimdi aklıma geldi konuşurken. Yazılım ilk yıllarında böyle bilmiyorum Ferhat sen hatırlar mısın hatırlamaz mısın bilmiyorum da ben ben at.
Ama ben askerde olabilirim ilk.
Yok yok senle beraber sen hatta şey yapmıştın.
Var mı? Hı, peki.
Ya bu arada çok yeni değildim yani. Yani bir iki sene ya şeye çalı- taşınmıştık.
Anladım.
Çift kurtlara taşınmıştık.
Tamam. Tamam.
Ee, sonra orada beraber çalışırken e, şöyle bir şey talep etmişti Fatih Bey benden. Fatih Üstündağ. Ee, bir tane Şey yapılacak. Hmm, işte I P aralığında mı? Verdiğim I P, I P aralığında mı diye kontrol yapılacak diye bir şey.
Hı.
Onun dediği kodunu yazar mısın falan demişti. Ben de oturdum. Ben tabii bir şeyi bilmiyorum. Oturdum bunun speklerini falan okudum. I P speklerini.
Hı hı.
O slash otuz iki yazınca mesela işte onun içinde mi değil mi?
Aynen. Bloklar ne oluyor yönetim.
Çünkü bizim A P I'larımızda herkesin erişmemesi lazım. Operatörler geliyor bize ve biz operatörlerin I P'lerine sadece izin veriyoruz. Hatta eğer oradan geçemezlerse böyle filmlerden replikler falan dönüyorduk, hatırlıyorsun.
<laughs> Evet.
Hata mesajı olarak.
Evet.
<laughs> Çok standart dışı o zaman bizim için çok eğlenceliydi ama. Tabii zaten burada çok kapalı A P I'ler.
Evet.
Ee, sonra orada şey olmuştu. Ben böyle oturdum bayağı yazdım. Class falan yazdım böyle bir tane P H P'de. Ee, ve şeydi. Bayağı çalışıyordu hatırlıyorum.
Hı hı.
Sonra getirdim gösterdim ama sen böyle P H P'de bir fonksiyonla onu çözmüştün. Dedin ki ya bu kadar gerek yok falan böyle. Tam hatırlamıyorum fonksiyon ama böyle bir onu binary'e çevirip binary check yapan yaptığım bir fonksiyon.
Evet. Ha, I P, I P iki bir şeydi, evet, tamam.
Bir şey yapıyordun. Ee, ondan sonra onun içerisinde var mı diye kontrol ettiğim böyle bir satır kod yazmıştı. Böyle benim şey olmuştum yani.
<laughs>
Ee, o, o gün şeyi anladım mesela, o benim için çok önemli bir ders oldu. Çok kod yazmak eşit değildir iyi kod yazmak.
Evet.
Mesela benim için hayat dersiydi yani mesela o.
Belki bilirsin, bir, bir grafik var. Hani böyle junior işte e, medium ve senior hani kod satır sayısı diye.
Evet, evet,
Hani en küçük junior yine çok az kod sayısı yazıyor. Medium bir şeye geliyorsun, çok fazla kod yazıyorsun ama senior'da tekrar bir şey var.
evet, evet, evet. Ee, yani mesela o yüzden böyle hayatımda şeyler duydum işte bugün beş bin satır kod yazdım falan diye gelen böyle övünen, onunla övünen insanlar oluyor.
<laughs> Evet.
Ben de o anda mesela o gün yazdım ve ben böyle şeydim yani. Yazdım ya çalışıyor ve bayağı da kod yazdım falan diyordum.
Evet, test ettin geldin.
Sonra o gün böyle o olayın aslında tamamen bir satır böyle ve bir işte binary'e çevirip binary kontrolüyle hesaplanabilen bir şey olduğunu görünce canım çok sıkıldı ama benim hala hatırımda yani böyle çok kod şey değil yani.
Evet.
O yüzden işte böyle görüyoruz işte beş bin satır kod yazdım falan. Diyorum ki tamam da gerçekten acaba beş bin satır kod yazman gerekli miydi?
Evet, gerekli miydi?
Yani gerçekten gerekiyor muydu yoksa boşuna mı yazdın? Çok mesela bu benim için hayat derslerinden biri olmuştu o zaman.
Evet. <laughs>
Ee, benim de böyle Ferhat'la kendime dair bir kesin yaşanmıştır anım var.
Aslında bayağı seninle mesaimiz oldu ya. Bir şeylere falan gidiyorduk, sinema şeylere.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Star, Star Wars hayranıydık ikimiz.
Ben bu arada hani şey böyle ee, bu arada Star Wars ben mesela Ferhat işte Ali falan sayesinde başladım.
Evet.
Ben, ben hiç izlem izlemiyordum.
<laughs> Başladım. Kötü bir şeye başladım.
İzlemiyordum böyle. Dedim ki ya sizin olayınız nedir? Hadi hadi falan diye. Sonra Star Wars'a bizi şey yaptılar. Beni daha doğrusu böyle soktular yani.
Evet.
O zaman tabii daha gençtim yani. Daha işte yirmili yaşların başındaydım.
Evet.
on sekiz yirmi arası falan o civarlardaydık. Ee, o açıdan bayağı e, güzel bir geçmişimiz var Ferhat'la.
Aynen. Aynen.
Var mı abi başka anın ya? Dinlemek istiyorum.
Başka aklıma bir şey geliyor.
Aha.
Operatör. Ee, şimdi orada da benim bir e, bu arada operatörle nasıl söyleyeyim? Aslında biz doğrudan son kullanıcı iş yapmıyorduk. E, Biz B iki B iş yapıyorduk e, şirket olarak.
Hı hı.
Hani X bir servis vardı işte. O servisle alakalı son kullanıcılara e, atıyorum binlerce kişi, tam sayıyı hatırlamıyorum. S M S atılacak.
Tamam.
E, duyuru gibi bir şeydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorum. Yani ne oldu bilmiyorum. Neyse. E, Ben bunun için ama şey bu. Normalde olan bir şey değil. Yani kurgu dışı servis kırıcı bir kereye mahsus bir şey yapılacak.
Hı hı. Evet.
Bunun için e, statik bir şey hazırladım. Hemen iki dakika yapalım, çalıştıralım, gönderelim diye.
Hı hı.
E, gayet kontrol ettik, yaptık. Her şey güzel. İşte herkesi çekiyor mu çekiyor. Ondan sonra bir kere deniyorum. S M S gönderiyor mu gönderiyor. Hiçbir sorun yok. Başla. E, şimdi tabii son kullanıcıya S M S, bu arada bu konular bizim için ciddiydi. Yani son kullanıcıya bir S M S atıyorsun.
Tabii.
Ters bir şey olmaması lazım. İçerisinde e, şeyler olmaması lazım. Doğru şeyleri doğru kişiye doğru S M S atmamız lazım. E, ben gönderdim. Gayet de izliyorum. Gayet de o yine çalışıyor aslanlar gibi. Sonra bir baktık e, aynı kişiye gönderiyoruz. <laughs> Yani bunu nasıl anladık, nasıl anladığımızı tam hatırlamıyorum. Bilmiyorum sen hatırlıyor musun ama
Ben yanındaydım o esnada. Ben şunu hatırlıyorum. Ee, aslında Ferhat'ın o hani baktık gön Ee, va- şeyi hatırlamıyorum.
ya bir yerden bize uyarı mı geldi?
Senin şöyle bir tepki verdiğini hatırlıyorum. Ee, bir anda durdurdun. Yani aslında bu böyle çok kısa bir süre, yani beş on saniyede o hani yaşanıyor olay.
Evet. Evet. Evet, evet.
Çalıştırdı. Ben de Ferhat'ın iki yanında oturuyordum bir masa olarak. Ee, sonra hatta Ferhat başladı. Sonra böyle Ferhat bir bir durdurdu.
Ben,
Bu arada hani script çalıştırıyor command, e, command line üzerinde, komut satırında. C T R L C'ye basmasıyla ilk başlatması arasında böyle beş on saniye var aslında. Çok uzun bir süre değil ama ondan sonra tabii o beş on saniye aslında o bilgisayar <laughs> için çok uzun bir süre.
evet. Evet. <laughs> Aynen.
Ee, dolayısıyla orada şey hatırlıyorum. Ee, senin orada yaşadığın böyle minik bir ne oluyor paniğini hatırlıyorsun.
Biz ama şey yaptık hatta, yani ne yapalım ne yapalım.
Ama nasıl hatır ben de şey hatırlamıyorum.
Şimdi bir kişiye neyse bir kişiye böyle şey gitti.
Nasıl fark ettiğini o kısmında bende de yok.
Ee, işte aynı mesaj defalar. Yani düşün o zaman da şey kullanıyoruz.
Evet. otuz üç on falan yani gibi.
Normal e, tele şey telefonlar var aynen, yani akıllı telefon falan hak getire.
Yani W A P siteleri falan var işte hani.
Aynen. Ee, ondan sonra artık adamın hani inbox'ı dolmuş.
Evet.
Ee, adamın kendisi de şikayet etmiş olabilir. Öyle bir şekilde gelmiş olabilir. Ee, operatördeki bekleyen kuyruk da dolmuş. Ee, şey için.
Evet, operatörün kuyruğu var çünkü orada bir queue var.
Aynen yani operatörün de kuyruğu var. Adam mesaj silmediği sürece orada duruyor. Yani aslında biz oradan operatöre hemen işte yöneticilerimiz telefonlar açtı, mailler atıldı. Böyle böyle o kuyruğu silelim kullanıcı adına. En azından sadece kuyruğu, kullanıcıya bir inbox dolusu <laughs> mesaj atmış olduk.
Şu anda bir birisine böyle sürekli push atmak gibi aslında modernize edilmiş hali değil mi?
Evet, evet, şu anda push notification'ların aynı kişiye defalarca gitmesi.
Yani sürekli bir kişiye push yaşamak gibi.
Belki aslında şu anda Apple ve Google bunları muhtemelen önlüyorlardır yani.
Ha, olabilir. Aynı olabilir olabilir.
Arada eee,
Bilmiyorum şu an bende nasıl çalışıyor o sistemler ama e, S M S tarafında öyle bir şey olduğunu hatırlıyorum.
evet, evet.
Hat, ama koddaki hatayı hatırlıyorum. E, sanırım indeksin i'si yerine sıfırıncısını yazdığını hatırlıyorum.
Bak o da neden biliyor musun? O da ben genelde böyle e, anlık scriptlerde bir test, bir kereye mahsus onu test için çalıştırmak isterim.
Hmm, o da sıfır.
Esas aksiyonu da commentlerim, tamam mı? O muhtemelen sıfırıncısını manuel oraya e, yazıp sıfırıncısını belki kendim ayarlamışımdır veya test telefonunu.
Yazdın, kaldı.
O orada kalmıştır. Muhtemelen öyle olmuştur diye hatırlıyorum.
Evet. Bu arada yıl e, yanlış olmasın ama hani iki bin on falan olabilir.
Evet. Evet.
iki bin on civarı. on, on iki sene önce falan yaklaşık.
Evet.
Ee,
<laughs> Server'da V I'ler, <laughs> command.
evet evet.
Ya aslında başımıza ne geliyorsa onlardan geliyor.
Bu arada ben Vim'i Vim'i de mesela ben Ferhat'tan öğrendim.
Yani. Evet.
Böyle Vim'i çok överdi.
Evet.
Ben de böyle demek ki bunu öğrenirsem iyi bir yazılımcı olabilirim şeyin etkisine katılmış, kapılmıştım.
Estağfurullah.
Sonra böyle Vim öğrendim falan. Seviyorum o yüzden. Ee, Vim hala da seviyorum.
Daha daha şeyleri var ya, ustaları var. Adamlar Vim editör yerine e, Vim kullanıyor.
Tabii tabii canım.
Bizim yaptığımız bir şey değil yani.
Tabii biz serverda öyle şey.
Evet. Aynen.
Ee, ben de bir dönem kullandım Vim editör olarak ama <laughs> çok efektif olmadı yani.
Yani çok ısrar etmemekte fayda var.
Evet, çok efektif olmadı.
<laughs> Aynen.
Ee, Ferhat, e, konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, çok keyifli bir sohbet oldu. Hem geçmişten beraber yaşadığımız anıları da bir e, muhabbet etmiş olduk.
Aynen, bir kısa da bir yad etmiş olduk, bir nostalji.
Böyle bir flashback yapmış olduk. Evet, ben de eski günler, eski o P H P yazdığım günlere geri döndüm. Ee,
<laughs> Olmaz olsun be yani.
<laughs> yok yok öyle demiyorum, sonra kızıyorlar.
<laughs>
Ee, hala da yazıyoruz arada gizli kapaklı. <laughs>
Peki.
Ee, o zaman çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, çok sağ ol. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünkü konumuz Ferhat Üstündağ'dı. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.